İzmir'in Bayraklı ilçesinde yer alan Özel Bayraklı Niyazoğlu Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, artan bireyselleştirilmiş özel eğitim ihtiyaçlarına hizmet etmeye kendini adamış bir kuruluştur. Merkezimizde geniş bireysel ve grup sınıflarımızda fizik tedavi, zihinsel yetersizlik destek eğitimi, yaygın gelişimsel bozukluk, özel öğrenme güçlüğü destek ve eğitim programları uygulanmaktadır. Ayrıca çocuklarımız geniş bahçe alanımızda bulunan Survivor parkuru, oyun alanları ve çeşitli oyun materyalleriyle teneffüslerini verimli olarak geçirirken oyun gruplarımızla sosyalleşerek keyifli zaman geçirme olanağı bulmaktadır. Kurumumuzda alanında uzman eğitmenler eşliğinde aile danışmanlığı, duyu bütünleme terapisi, erken müdahale programları başta olmak üzere birçok destek eğitimi sağlarken, özel eğitim ekip işidir sloganımızdan yola çıkarak koordineli eğitim planlamasıyla yolumuzda devam etmekteyiz. Unutmayalım ki çocuklarımızın hayatındaki en büyük mucize gelişim sürecinde doğru kurum ve iyi eğitmenlere rastlamasıdır. Özel Bayraklı Niyazoğlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi.